Gölbaşı'na Simental İnek Çiftliği'ne gidiyoruz. Orada çekim yapacağız. İneklerin işte süt sağımını, beslenmesini, yayılmasını onları çekeceğiz. Tabii oraya gitmişken oradan simental ineğin sütünden de alacağız. Evet, şimdi birazdan Gölbaşı yol ayrımına geliyoruz. Haymana yol ayrımına daha doğrusu. Evet, şimdi şeye doğru, çiftliğe doğru geliyoruz. Burası daha önce manda sütü aldığımız yer. Şimdi simental inek çiftliğine geldik. Şu an kaç inek var Ahmet Bey burada?
Şu an burada yedi tane var.
yedi inek var. Evet, inekler burada serbest otlanıyor. Saldırır mı bunlar?
Öyle huylar yok ama <laughs> yine de temkinli olalım. Yani ırk olarak en uysal ırk diyebiliriz yani.
Evet Ahmet Bey, simental inekler hakkında ne söyleyeceksiniz?
Simental inekler hakkında hocam, bunlar Avrupa menşeli. Ana vatanı İsviçre, Avusturya, Almanya, Macaristan bölgesinde yetişen, melezlenen, orada üretilen hayvanlardır.
Evet.
Bunlar Türkiye'de de rağbet görüyor. Güzel hayvanlardır. Bunlar Türkiye şartlarına çok çabuk uyum sağlıyorlar. Hastalık oranları düşüktür. Bunların tercih edilmesindeki en büyük sebep hem etçil hem sütçül ırk olmalarıdır.
Evet.
Yani hem yavrusunu alıp damızlıkta süte ya da besiye, ete çabuk yetiştirebiliyorsunuz. Et oranları yüksektir. Yani karkas canlı ağırlıkta bin üç yüz bin dört yüz kilolara kadar çıkabiliyorlar erkekler. Dişiler de altı yüz dokuz yüz kilo arasında kiloya ulaşıyorlar. Süt verimleri birinci laktasyonda on sekiz on dokuz litre, ikinci laktasyonda yirmi beş yirmi yedi litrelere kadar çıkabiliyor. Biz şu an ikinci laktasyondayız. yirmi altı litreyi gördük bunlarda.
Evet.
Ee, süt oranları oldukça yağlı. Yani bayağı yağ oranı yüksek.
Tabii mandaya göre, bir jersey'e göre ne kadar yağ diyebiliriz?
Şimdi mandayla kıyaslamak şeydir.
Tabii manda, mandayla kıyaslamak biraz şey de.
Mandanın süt şeysi farklıdır, içeriği şeyleri.
Evet.
Ama jersey ile, yani bu da sonuçta bir inektir, o da bir inektir. Yani aşağı yukarı hemen hemen aynıdır. Yani süt yağ oranı.
Evet.
Belki onunki biraz daha bir tık daha yüksek olabilir ya da aynı seviyede olabilir. O ineğin verdiği süt litresinin şeyiyle alakalı bir şeydir. Ama mesela bir Holstein'den yağlıdır sütü.
Boşlara da yağ.
Holstein'den daha yağlıdır.
Ee, çekim bittikten sonra süt alacağız sizden.
Evet.
Bir bakarız. Jersey'i iyi biliyorum ben çünkü.
Şimdi
Jersey ile ilgili videolarım oldu.
tabii bundan sonra buradan sonra sağıma geçeceğiz.
Bunları da şey yapacağız. Evet.
Sağım yapacağız. Yani bunların Genel özelliği hastalık, yani hastalıklara karşı direnci yüksektir. Anadolu iklimine çabuk uyum sağlıyorlar. Yani diğer ırklara göre adaptasyonları çok yüksek. Yani neredeyse Anadolu yerli ırkı gibi bir ırk yani. O şekilde bir adaptasyonu var yani.
Evet. Yani böyle peki iklim olarak soğuk, çok soğuk, yani karlı, kışın etkilenmiyorlar.
Yani işte dediğim gibi çok etkilenmiyor. Etkilenmiyor. Yani o kadar hassas, narin bir hayvan değiller. Yani gerekli koşulları sağladığınız zaman bakımı, barınması şeysi e, sorun yaşayacağınız bir ırk değil.
İyi.
Yani hayvancıların tercih ettiği, rağbet gören bir ırk.
Siz şimdi burada e, yani inekler burada otlanıyorlar ama bu sene pek yağış yok herhalde.
Bu sene yağışlar evet zamansız oldu. Otlarımız fazla şey olmadı. Biz de işte birazcık e, hayvanlar birazcık hava alsın diye bir on on beş gündür bu şekilde gezdiriyoruz. Fazla yayılıma şey yapmıyoruz. Hani içeride daha çok çiftlik hayvan olduğu için bunlar öyle fazla yürümeyi, gezmeyi şey yapacak kondisyonda değiller açıkçası. Ama böyle gezdiriyoruz. Birazcık hava alsın, ayakları açılsın. Stresten uzak olsun diye. Yani
Her gün çıkarıyor musunuz? Yani bu havalar böyle oldu zaman.
havalar ısındı işte on beş yirmi gündür, yaklaşık işte bir aydır otların da tam böyle yeşil olduğu dönemde çıkarttık, biraz gezdiriyoruz.
Evet, simental inekler bayağı güzel görünüyorlar. Burada geniş e, otlak bölgesinde otlanıyorlar. Ama e, Ahmet Bey'in dediği gibi bu sene pek yağış yok. Otlar da çok fazla yok. Ankara'da daha e, on gündür yağmur var. Kurak bir ilkbahar geçti. Ahmet Bey, bu simental ineğin sütünün özellikleri nedir? Yani yağ, protein oranını söylersin.
Yağ oranı dört nokta hocam on dört, protein de üç nokta kırk dokuz. Yani yağ oranı oldukça yüksek bir oran. Mandada yağ oranı yüzde yanılmıyorsam yedi sekiz olması lazım.
Manda tabii. Manda bir klasik en üst tepede manda var.
Tabi.
Diğer ineklerin süt oranlarını ona göre herkes şu kadar yaklaştı, bu kadar yaklaştı tarzında mandaya göre kıyaslıyorlar ve yaklaştırmaya çalışıyorlar.
Bununla mesela hoş tabi. Mandanın proteini içindeki minerali, vitamini şeysi inekte çok farklıdır. İnek gibi değildir. Onun daha farklı özellikleri var. Daha şeydir.
Bizim manda da vardı. Aldık sizin mandadan süt aldık.
Tabi. Evet.
Videosunu da yaptık onun.
Yani mandanın yoğurdunu genel manada yoğurdun kaymağından ziyade kendini de yerken bir yağ hissetmişsinizdir.
Tabii bayağı mandada bayağı yağ var.
Yani.
Zaten o videolarda onların hepsini belirttim. Ee, yani Jersey ile karşılaştırmıştım ben, Jersey sütüyle. Yani e, işte litrede ne kadar yağ çıkıyor, e, hangisi, o hesabını da yaptım hatta onun videonun sonunda. Yani merak edenler bakabilirler ona o arada.
Evet. Bayağı matematiksel uğraşmışsınız. Gördüm.
Yani e, kimsenin içinde bir şey kalmasın. Ben sonuçta ikisini de bilmiyorum.
Tabii.
Ben videosunu çekiyorum bunları. Hoşuma gidiyor bu tür hayvancılıkla ilgili şeyler.
Mesela kışın daha yağlı olur. Yazın biraz daha mesela yaylımlardan ot yediğinden dolayı yağ oranı biraz daha düşer. Sütün lezzeti dönemsel olarak, yani bunlar hepsi bir faktördür. Mevsimin, iklimin süt üzerinde bir şeysi vardır. Artısı ya da eksisi vardır.
Siz bunları e, toptan mı parakende mi satıyorsunuz sütü?
Hem toptan veriyoruz hem parakende veriyoruz. Yani hem kendi özel müşterilerimiz var hem de
Evet. Yani almak isteyen bu videoda telefondan ulaşıp alabilirler değil mi?
tabii tabii evet.
Sütü. Çünkü e, soruyorlar bazen. Hani biz de alabilir miyiz o sütten diye.
Tabii.
Yani nerede bu çiftlik diye.
Bizim hem parakende satışımız var hem toptan satışımız var. İki türlü satış yapıyoruz.
İnekleri şeye sağma alacaksınız.
Evet, şu an
Nasıl gelecekler oraya inekler?
bunlar alışkınlar.
Sağma.
Buradan sürüyoruz, kendileri gidiyorlar.
Kendi gidiyor, yolu biliyor.
Tabii yolu biliyorlar.
Vallahi çok iyi. Açıyorsunuz kapıyı öyle mi?
Aynen. Kendileri yolu buluyorlar.
Bayağı birkaç, bir, ne kadar mesafe?
Bir buçuk kilometre.
Bir buçuk kilometre.
Evet. Bir buçuk kilometre mesafe şu an çıkartacağız. Kendileri eve gidecekler.
Her zaman sağdan gidiyorlarmış. Aslında soldan da yol var ama taraftan giderken taraftan da buldukları otları otluyorlar. Evet, inekler gerçekten kendi başlarına yoldan gidiyorlar. Biz şimdi arabayla ineklerden önce ahıra gideceğiz. Orada bekleyeceğiz onları. Evet, ineklerimiz kestirmeden geliyorlar. Biz bir dolandık, U dönüşü yaptık biz. Onlar tarla içinden geliyorlar. Şimdi biz onlar önümüze düşmeden biz onları arkamıza alalım ki belki bizden ürkerler. Evet, yokuşu çıktılar. Yola devam. Kendi başlarına, başlarında çoban olmadan geliyorlar.
Evet, inekler oradan geldiler. Bu yoldan gidip ahırlarını bulacaklar. Buradan girecekler değil mi?
Evet.
Burada makinede herhalde karma yem mi yapıyorsunuz?
Evet, yem karıyoruz şu an.
Makine neler veriyorsunuz ineklere?
Şimdi hocam bunun içinde saman balyamız var.
Evet.
Yeşil ot balyamız var. Mısır sılajımız var.
Evet.
Arpa ezmemiz var. Süt yemimiz var.
Bunlardan karışım yapıyorsunuz öyle mi?
Aynen.
Besiciler bu saman vesaire işte fiyatlarından bayağı şikayetçiler. Var mı şikayet sizde de?
Ee, bizim şöyle tedariğimiz kendimiz, samanı kendimiz yapıyoruz. Yeşil otu da kendimiz yapıyoruz. Arpamız kendi mahsulümüz, kendimiz eziyoruz.
İyi, o zaman siz biraz daha şanslısınız.
Biz bir süt yemiyle sılaca para veriyoruz. Yani kabaca hesaplarsak yüzde altmış şeyimiz yani şu anda oranlarsak yüzde altmışı kendi üretimimiz. Yani bizim öyle bir şikayetimiz yok. Bizim maliyetlerimiz oldukça düşük yani.
Şikayet edenler bayağı şikayet ediyor. Çok diyor fiyatlar yüksek.
Şimdi şöyle, şu anda fiyatlar ton bazında dört yüz lirayla dört yüz elli lira arasında değişiyor. Şu an alınırsa hesaplı ama kışın alınırsa bu fiyatlar bin, bin yüz, bin iki yüz lira doğru çıkıyor.
Çok depo yapan karlı çıkıyor yani.
Tabii yani bu her şey sezonunda, zamanında alınırsa hayvancılık için her zaman karlıdır. Ama yani tabii kendi üretme imkanı olmadığı zaman işte hayvancılarımız tabii bu girdilerin fiyat yüksekliğinden şikayetçi. Biz de mesela süt yeminin fiyatından şikayetçiyiz. Hani imkanımız olsa onu da kendimiz yapsak e, girdi maliyetimiz daha da azalacak.
Geldiler. Şimdi ahırlarına girecekler. Tabii yolda çim biçmişler. Oralara takılmış inekler. Evet, kendi başlarına geldiler, ahırlarına girdiler. Cihaz da herhalde şu an süt mü alıyorsunuz?
Tabii süt makinesiyle sağıyoruz. Yani elle sağım devri artık biteli çok oldu. yirmi sene oldu artık yani. Bir de ortalama on iki on üç litre süt sağıyoruz. Ortalama yedi hayvandan seksen litre süt aldım. Buna elle sağmanın imkanı yok. Buyursunuz. Yani makineyle yarım saat kırk dakikada sağıyoruz. Makine tabii daha hijyenik oluyor. Mesela göğüsleri sağımdan önce yıkıyoruz.
Makineyle takıyoruz. Ondan sonra sağımdan sonra tekrar yıkayıp özel losyonlarıyla bu memelerden bakteri girmesini, hastalık girmesini engellemek için son daldırma dediğimiz bir ilaç var. Onunla ilaçlıyoruz.
Hı.
Yani çünkü sağımdan sonra o memeler bir yarım saat uçları açık kalıyor.
Evet.
Tabii bu açıklık sırasında da ortamın şeylerinden bakteridir, virüstür girer. Bunu engellemek için bunun losyonları var özel. Bunlar bunu engelliyoruz. Sağımdan sonra da makinamızın özel losyonu var kendisi. E, antibakteriyel. Bütün hastalıktır, mikroptur, virüstür, bakteridir şeylerden temizlemek için sıcak suyla onunla yıkıyoruz. Arkasından soğuk suyla duruluyoruz. Yani iki kere makinamızı sağımdan sonra yıkamış oluyoruz.
Makine bayağı temiz görünüyor.
Tabii yani bu işte en büyük şey temizlik. Sağım makineniz ve sağım koşulunuz temiz olursa sütünüz de temiz olur. Müşteriniz de memnun olur. Yani bunda bu makinede bir haftada yıkamaz, temiz yıkamazsanız, dediğim koşullarda yıkamazsanız süt burada peynirler.
Evet.
Bu peynirleyen süt sütü bozar. E, müşteriniz tabi bakteri ürer.
Sütü de bozar, bakteri de ürer.
Yani sütünüz hem bozulur hem bakteri ürer. E, buradaki en büyük felsefemiz kendimiz yemediğimiz, içmediğimiz bir şeyi müşterilerimize, insanımıza yedirmeyeceğiz.
Evet. Tabii öyle olması lazım.
Yani biz evde çocuklarımız var. Çocuklarımıza yedirdiğimiz bir şeyi kendi vatandaşımıza yedirmediğimiz zaman da biz yeri geliyor hastalık dönemi oluyor. Antibiyotik tedavisi uyguluyoruz. Üstünde diyor ki dört sağım, sekiz sağım süt kullanılmasın. Biz bu sütü çöpe döküyoruz. E, kendimiz içmediğimiz bir şey vatandaşımıza içiremeyiz. Bunlara dikkat edeceğiz.
Peki bunların bu simentaller aşıları, veteriner kontrolleri falan oluyor mu?
Tabii danışman bir veterinerimiz var.
Yapılıyorsunuz herhalde değil mi?
Onun gözetiminde hem devletimizin, ilçe tarımın uyguladığı insana bulaşan hastalıklardan şap olsun, brusella olsun, çiçek hastalığı, tabak hastalığı, bunu devlet kendisi yapıyor. altı aylık politikası var.
Evet.
O sürede olduğuna gelir onlar. Uygular. Biz de hayvanın kendi sağlığı için, hastalanmaması için işte pasteurella'dır, Ondan sonra e, bağırsak hastalıklarından olsun sap aşısı dediğimiz kendi uyguladığımız aşılarımız var. Yani devletin bize uyguladığı beş çeşit aşı var. Aşağı yukarı bizim de kendimizin uyguladığı beş çeşit aşı var. Bununla hayvanlarımızın sağlığını kendimiz koruyoruz. Bunun yanında da koruyucu, e, destekleyici tedavilerimiz var. Vitaminlerimiz var, minerallerimiz var. Bunları uyguluyoruz. Aylık, iki aylık, altı aylık dönemlerde. Yemlerine kattığımız vitamin, mineraller var, koruyucular var. Bunlarla hayvanlarımızın sağlığını korumaya çalışıyoruz. Çünkü bu da bir canlı. Bunun da sıkıntıları olur. Ama bakımını, tedavisini zamanında düzgün yaparsak Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz. Bunlara dikkat edeceğiz. Politikamızda kendimizin yemediği, içmediği hiçbir şeyi vatandaşımıza yedirip içirmeyeceğiz.
Evet, en doğrusu.
Yani bizim müşterilerimiz gönül rahatlığıyla her gün gelip sırf burada bugün çekim var diye bu ortam yok. Her gün istediği zaman gelip, ki benim şartlarım o şekilde, benim günlük kendinize gördüğünüz biraz önce müşterilerim geliyor, ortamı görüyorlar.
Evet. Hem toptan hem parakende satıyorsunuz herhalde.
Aynen, hem toptan hem parakende müşterilerimiz var. Kendileri geliyorlar, görüyorlar. Memnunlar. Bugüne kadar hiçbir şikayet yaşamadık. Ne bir sütümüzün eşkidiğinden, ne sütümüzün koktuğundan, ne sütümüzde bir pislikten şikayet yaşamadık. Allah'ın izniyle de yaşamamak için çalışıyoruz. Yani bu şeyde doğrultuda devam ediyoruz.
Evet, şimdi ilk iki ineğin sağımı bitti. Diğer ikisine geçecek şimdi arkadaş. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz Ahmet Bey?
Ben otuz iki yaşındayım. Bildim aklımı bu işteyim. Yani bu bize dedemizden kalmış. Dedemizden babamıza, babamızdan bize miras kaldı. E tabi bizde yerli ırklar vardı. Bir ara Holstein cinsi sütçülük yaptık. Onu bıraktık iki binli yıllarda başlarında. Ee, sonra yine yerli ırklardan devam ettik. Ee, bir altı ay yedi ay önce ufaktan tekrar bir yedi tane sekiz tane simental inek alarak bu işe yöneldik. Bundan sonra inşallah kendi ürettiğimiz bunlardan doğan yavrularla, damızlıklarımızla sayımızı bir yirmi yirmi beşe kadar çıkartıp yani ufak aile işletmesi şeklinde devam etmeyi düşünüyoruz.
Ahmet Bey teşekkürler. Ee, geldik, video çektik, gördük ortamınızı.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Sütümüzü de aldık. Şimdi onu eve alacağım, ben eve götüreceğim.
Sütünüz hazır.
Ee, onunla şey yapacağım. Jersey sütüyle simental sütünü bir kıyaslayacağım. Ee, isteyenler buradan sizden süt siparişi verebilirler herhalde, değil mi?
Tabii ki.
Telefon numarası görünüyor orada. Söyleyeceğiniz son bir şey var mı?
Ben geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Değerli vaktinizi bize ayırdığınız için.
Rica ederim. Ben ben seviyorum bu tür şeyleri. Ee, gidip çekiyorum, yayınlıyorum kanalımda.
Evet. Evet. Yani bu da daha milletin aklında soru işareti kalmaz.
Hoşuma gidiyor.
Hem birazcık bilimsel bir çalışma gibi olur.
Tabii.
Yani e, böyle ne bileyim teori gibi şey gibi kalmaz böyle.
Evet. Simental'ı ben de duyardım ama hiç böyle sütünü içmedim veya belki daha önceden içtiğim bir süt simental sütüydü ama şu an direkt geldim, sağaldı, aldım, üç litre aldım.
Tabii, tabii. Tabii bir, bir geldik. Evet, simentalleri gördük. Ha, deneyeceksiniz.
Ee, onu hem de deneyeceğim, göreceğim ben de.
Biz de göreceğiz. Bakalım hangisi daha iyiymiş, şeymiş.
Evet, evet.
Göreceğiz hep beraber.
Teşekkür ederim.
Şey yapacağız.
Teşekkür ederim.
Buyurun.